Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in 16 Ağustos Cuma gününe ait resmi kataloğunu beraber inceleyeceğiz efendim. Senna marka 50 inç televizyon efendim 9000 TL. 42 inç Senna marka televizyon efendim 6400 TL. Elektrikli süpürge efendim Arnica marka 3000 TL yaklaşık. Epilasyon aleti 250 TL. Mini saç kurutma makinesi efendim 400 TL. Dikey elektrikli süpürge 850 TL. Yüz temizleme fırçası altısı bir arada 6700 TL yaklaşık olarak. Vak maşası efendim 400 TL. 16 uçlu kulak temizleme seti 50 TL. Gözaltı masaj aleti efendim 100 TL. Smart tartı efendim, akıllı tartı 330 TL. Saç sakal düzeltme makinesi efendim 250 TL. Saç sakal kesme makinesi 375 TL. Erkek vücut bakım seti efendim 500 TL. Motosiklet GPS takip cihazı yaklaşık 4000 TL efendim. TWS kulaklık efendim 300 TL. Aynı şekilde TWS marka kulaklık efendim 220 TL. Powerbank efendim 280 TL. Işıklı tripod 100 TL. Tablet telefon tutucu 50 TL. Akıllı bileklik efendim 170 TL. Araç içi manyetik telefon tutucu 70 TL. Araç içi vantuzlu telefon tutucu 110 TL. Kablosuz hoparlör efendim 280 TL. Duvar şarjı efendim USB ve Type-C girişli 150 TL. Duvar şarjı 90 TL efendim. İki tane USB girişi var. Araç çakmaklık şarjı efendim 60 TL. Wireless mouse, kablosuz mouse yani 100 TL efendim. Kablolu kulak içi kulaklık efendim 70 TL. Kablolu kulak içi kulaklık AUX uçlu 50 TL. Şarj kablosu 3'ü bir arada efendim 70 TL. Şarj kablosu efendim USB uçlu micro USB 60 TL. Type-C uçlu diğer ucu iPhone efendim 60 TL. Şarj kablosu efendim iPhone için 60 TL. Polo yaka tişört erkekler için efendim Kiğılı marka Dinamik 280 TL.
Kapitoneli çift kişilik yatak örtüsü 320 TL. Tek kişilik yatak örtüsü 275 TL. Cam pasta tabağı 17 santimlik efendim, dörtlüsü 150 TL. Cam ayaklı dondurma tatlı kasesi 250 cc'lik, üçlüsü 80 TL. Cam kupa efendim 180 cc'lik, altılısı 90 TL. Üçgen uçlu saklama kabı efendim 700 mililitreli 50 TL. 1700 mililitreli 70 TL efendim. Büyük kesme panosu 60 TL. Poşet klipsi efendim altılısı 22,5 TL. Leia meşrubat bardağı efendim 310 cc'li 75 TL. Leia su bardağı 270 cc'li üçlüsü 70 TL. Leia kahve yanı su bardağı efendim altılısı 110 TL. Mutfak gereçleri efendim kare süzgeçli badye 6 litrelik ve kapaklı kase 4.25 litrelik 44,5 TL efendim. Plastik ürünler efendim tek fiyat 17 TL. Ütü masası efendim 600 TL. Kelebek kurutmalık efendim 430 TL. İki katlı siyah metal üçgen köşelik 250 TL efendim. Toz alma aparatı 60 TL. Fırça çeşitleri efendim tek fiyat 25 TL. Süngerli cam silecek efendim 30 TL. Çamaşır yıkama filesi 20 TL efendim. Ayakkabı yıkama filesi efendim 27,5 TL. Pedallı temizlik seti efendim 200 TL. Saplı faraşlı fırça 55 TL efendim. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 10 litrelik efendim 50 TL. Efendim videomuz burada sona ermiştir. Videoyu beğenir, abone olur ve yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız daha sonraki videolardan haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim efendim.